Gradient WİPE şekil arkadaşlar. Buradan bir tane aldık ve üstüne attık. Bakın buradan şekil seçebiliyoruz aslında. Bakın yıldız şeklinde. Spiral dersek dönen bir şekilde. Buradan linear top bottom dersek üstten aşağı inen şekilde. Bunu bir default'a alalım. Horizontal flip arkadaşlar. Yatayda döndürme. Dikey flip dikeyde döndürme. Bunda çok anlamazsınız da bunda da anlaşılmaz aslında da. Bunu anlayacağınız şekilde yapboz parçaları bakın. İlk yapboz parçası aşağı bakıyor. Horizontal flip dedik. Yatayda döndürdüğümüz için aşağı bakan yapboz buraya gitti. Vertical yapsak bununla bu yer değiştirecek. Horizontal mirror ayna arkadaşlar. Yatayda bir ayna. Yani ortadan ikiye bölüyor. Sağa sola eşit yapıyor. Vertical mirror de dikeyde ayna. Buradan da görünürlüğünü değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Reverse ettirebiliyoruz. Oranlarını değiştirebiliyoruz. Bu şekilde masa üstünden biz buna bir şekil ekleyelim bakın. Benim buradaki e-spor logomu ekledim. Gördüğünüz gibi logom şeklinde. Bunu bir de flip yaptırdım. Bakın böyle bir şey çıktı gibi. Bunu bir threshold'u blur'u artırırsam böyle. Şöyle yapalım. Bu maintain aspect ratio'yu bozmazsam oran bozulur. O yüzden buna tıklıyorum. Bu otomatik kontrastı düzeltiyor arkadaşlar. Buna farklı bir şey ekleyelim. Benim fotoğrafımı ekleyelim. Bakın durduğum bir fotoğrafımı ekledim. Bunu istediğiniz şekilde ekleyebilirsiniz. Bunun hazır efektlerini çok kullanırsınız arkadaşlar. Yani bakın buradaki cidden hazır efektler kullanılır. Tamam, çoğu efekte kullanılmıyor ama bunda kullanılır. Heart kalp şeklinde bir geçiş. Expanding spiral, bakın şu şekilde spiralde bir geçiş. Spiral gene buradan spiralde bir geçiş. Puzzle yapboz gibi. Nebulous bakın şu şekilde fırtına gibi diyelim artık. Turbulent iz gibi. Noise de iz gibi. Bunlar bakın şu şekilde kenetlenerek bir geçiş. Çok kişiselleştirilebilir bir şey aslında bu. Circle in içeri doğru daire geliyor arkadaşlar. O şekilde. Bunu şöyle yapalım. Buna da bir tane box out yapalım. Daha hızlı olsun. Floral. Bakın bu da çiçekler açıyormuş gibi bir geçiş. Bunu horizontal flip dediğimizde bakın sağ ile sol taraf aynı oluyor. Bir de vertical yaptığımızda tam bir simetrik dantel gibi bir geçiş yaptım arkadaşlar size. Bu da bu şekilde kullandığımız bir geçiş.